Biz sana diyor Kur'an'ı indirdiğimizde onu önceden sağ elinde yazıyor değildin diyor mesela.
Ankebut 48.
Heh, mesela Kur'an'ı yazılıyor demek ki Kur'an bu.
Peki bu ne demek? Kim yazıyor?
İşte artık kim yazıyorsa. Yani biz bunu bilmiyoruz. Peygamberimizin yanında katipler olduğunu biliyoruz. Bu şekilde bu bilgiyi söylüyoruz.
Kimin yazdığı ile ilgili konuşalım istersen kitabı, Kur'an'ı. Ben şimdi sana desem ki Yusuf, biz seninle daha önce tanışmıyorduk. Bu ne demek?
Önceden yo.
Artık tanışıyoruz demek değil mi? Ne demek?
Bak mantıkta şey vardır. Mesela örnek veriyorum.
Mantık olarak sordum zaten.
Tamam, süper.
Biz seninle daha önce tanışmıyorduk.
Tamam.
Çok açık soru.
Ben evde oturuyorum. Tamam mı? Evde oturuyorum. Şu an kendi evimdeyim. Ve Muhammed abi arayıp diyorum ki ben önceden yer altına hiç gitmemiştim.
Ne demek? Artık gidiyorsun demek.
Hayır, bu o anlama gelmez.
Evet, fıkıh usulü bilmeyince böyle sonuçlar çıkarmak pekala mümkün. Bundan önce sağ elinle yazmayı bilmiyordun cümlesinden artık biliyorsun sonucu çıkarılabilir mi? Evet, çıkarılabilir. Şimdi Sayko'nun hakkını yemeyelim. Ancak böyle bir çıkarım yaptığınız takdirde şöyle bir çıkarım yapana da itiraz edemezsiniz. Bundan önce sağ elinle yazmayı bilmiyordun. Dolayısıyla bundan önce sol elinle yazmayı biliyordun. Bunu kabul ettiğiniz takdirde ise ayetin vermiş olduğu mesajın tam tersini söylemiş olursunuz. Ayet müşriklere ve ehli kitaba karşı hüccet olmaktan çıkar. Zira ayet sen okuma yazma bilmiyordun demekle şayet bilseydin bundan önceki kitaplardan kopyalama yaptığını iddia ederlerdi diyor. Dolayısıyla önceden sol elinle yazıyordun çıkarımını kabul ettiğimiz takdirde ayet hüccet olmaktan çıkar. Evet, bir sözün aksiyle veya o sözden çıkarılabilecek bütün hükümlerle her zaman amel edilebilir mi? Mesela kat kat faiz yemeyin ayeti kerimesine göre birisi kat kat faiz yemeyin diyor. Dolayısıyla ben az az yiyebilirim diyebilir mi? Evet, bir sözden çıkarılabilecek bütün sonuçlar her zaman muhatabın kastetmiş olduğu sonuçlar değildir. Her ne kadar o sonuç çıkarılabilse de muhatap ben onu kastetmedim diyebilir. Ancak Kur'an-ı Kerim hali hazırda konuşmadığı için ben onu kastetmedim diyemiyor. İlgili ayet-i kerimede Peygamber Efendimizin okuma yazma bilmemesi, önceki kitaplardan alıntı yapmadığının bir delili olarak kullanılmakta. Dolayısıyla o saatten sonra Peygamberimizin okuma yazma bildiğini iddia etmek, muarızların bu saatten sonra alıntı yapıyorsun demelerine yol açar ki bu da ayeti hüccet olmaktan çıkarır. Dolayısıyla ayet-i kerime sen bundan önce okuma yazma bilmiyordun artık biliyorsun diyerek Peygamber Efendimizin okuma yazma tarihini belirlemek için gelmemiş, bundan önce okuma yazma bilmiyordun, dolayısıyla herhangi bir kitaptan alıntı yapmadın demek için gelmiştir. Evet, hakikati görebilenlere selam olsun, inat edenlere yapabilecek bir şey yok.